Tut tut tut.
Yardım etsenize.
Ya Allah'ım ne oluyor? Sen çok oldun ama artık.
Eh.
Tonguç çekil.
Müzik çalmaya başladı.
Ne oluyor ya?
Bütün okul buraya toplanacak.
Ya dur artık be dur. Ver şunu.
Selim ne oluyor evladım, hayırdır?
Lütfü hocam. Şirket. Şirket burada. O burada.
Selim ne diyorsun sen?
Bozuldu mu bu ya?
Nasıl vurduysan artık.
Ne yapsaydım? Bıraksaydım da elini mi alsaydı kanka?
Daha yavaş vurabilirdin kanka.
Hey! Kesin tartışmayı. Robotu inceleyelim. Ee, şurasında bir şey yazıyor.
Demlik. Demlik mi?
Adı bu mu yani?
Yani o kadar arama taramadan sonra insan daha havalı bir isim bekliyor yani.
Ee, şu ne? İçinde bir şey var gibi.
Doğru diyorsun. Çıkmıyor.
Şurasında bir şey daha yazıyor galiba.
Efsaneler. Yine karşımıza çıktılar.
Kim ki onlar?
Bilmiyorum. Ama okulun her yerinde imzaları var.
Bu kaç yıllık ya? Acayip eski bir şeye benziyor.
Yüzlerce yıllık gibi.
Hı, imkansız. Yani bir robot o kadar eski olamaz.
Ya öyle ama baksana. Arkadaşlar yurda geç kalıyoruz. Yarın bakarız.
Doğru diyorsun Zeynep. Hadi gidelim.
Tamam, şunun üstünü örteyim. Eh. O zaman görüşürüz robot. İnşallah bozulmamışsındır.
Zeynep sopayı ver. Bu yine sopa istiyor. Ver.
Dur! Vura vura aptal ettin robotu.
Bileklik. Bilekliğe geliyor.
Yurda da bu yüzden geliyordun demek. Ama niye?
Arkadaşlar ya yardım edin de şunu bağlayalım, yoksa peşimizden gelecek.
Gel bakalım Demlik. Gel Demlik.